Evet arkadaşlar, son tepkime türümüz, türümüz çözünme çökelme tepkimeleri. Baktığımız zaman bir maddenin diğer bir madde içerisinde moleküler ya da iyonlarına ayrışarak homojen dağılmasına çözünme diyoruz, unutmayın. Moleküler dediğimiz şey etil, e, özür, etil alkollerde ya da yani alkollerde ya da şekerde daha sık karşımıza geliyor. C altı H on iki O altı bir şeker. Şeker suya attığınız zaman tamamen iyonlarına ayrışmaz arkadaşlar. Şeker suyun içerisinde moleküler halde dağılacaktır. O yüzden dikkat et, C altı H on iki O altı katı mı? Evet katı. E ben bunu suyun içerisine attım. E ne oldu? Dikkat et, yapı değişti mi? Yapı değişmedi. Sadece katıydı. Suya attığım için aqua yani suda çözünen versiyonuna dönüştü. İşte bu olay benim için moleküler çözünme olarak karşımıza geliyor. Sodyum klorür katı bir madde, tuz biliyorsunuz zaten. Suyun içerisine attığınız zaman sodyum iyonu ve klor iyonuna dönüşüyor. İşte eğer iyonlarına ayrışma varsa bu yapı benim için iyonlarına ayrışmış çözünme durumu olacaktır. Gümüş nitrat yine aynı şekilde katı bir madde. Suyun içerisine attığım zaman gümüş iyonuna ve nitrat iyonuna dönüşecektir. Diğer bir açıklamada eğer iyonik maddeler suda çözündüğünde iyonlarına ayrışıyor. Evet, biraz önce burada gördük, iyonlarına ayrıştı. Bu iyonların birbiriyle tepkimesinde suda çözünmeyen bir katı madde oluşuyorsa bu benim için çökelti olmuş oluyor. İşte bu tür tepkimelere ise çözünme çökelme tepkimesi diyoruz. Çoğu zaman şunu görürüz. Bir şeyleri karıştırdığınız zaman dipte belli bir süreden sonra çöktüğünü var görüyorsunuz. İşte oradaki dibe çöken şey aslında sizin için çökelti olmuş oluyor. Buradaki mevzu biraz önce şurada çözünmede açıkladığımızdan geliyor. Çözünmede neyi söylemiştik? İyonlarına ayrışma. Evet, bir iyonlarınızda ayrışan madde var. E bu maddeleri siz birbiriyle tepkimeye soktuğunuz zaman eğer kabın içerisinde dipte bir çökelti görürseniz bu olay benim için çözünme çökelme tepkimesi olarak karşınıza gelecektir. Baktım, sodyum klorür A G dediği için aqua yani suda çözünmüş versiyonu. E, gümüş nitrat A G demiş. Ne bu? Suda çözünmüş durumu. E ben bunların suda çözündüklerinde biraz önce gördüm. İyonlarına ayrışıyordu.
Evet, bu maddeler iyonlarına ayrışacaklardır. Siz bu iki maddeyi birbirine karıştırdığınız an suda çözünmeyen ve dibe çöken bir madden oluşacak. İşte bu iki reaksiyon, bir özür dilerim, iki madde birbiriyle tepkimeye girdiğinde e, oluşan şey ne olmuş? Gümüş klorür. E, baktığım zaman dikkat et, bunlar suda çözünmüş durumdaydı ama gümüş klorür hangi durumda? Katı durumunda. İşte katıyı gördüğüm an ben şunu düşünüyorum. Demek ki bu dibe çökmüş bir çökelti. E daha sonra bu dibe çöküyor. Dibe çöken zaten ayrışıyor. E gözükmeyen diğer kısım benim için ne olacak? Sodyum nitrat, yani birbiriyle tepkimeye girmiş suda çözünmüş maddem olarak ele gelecek. İşte çözünme çökelme tepkimelerinde en çok dikkat edeceğiniz şey şu. Reaksiyona baktım. Reaksiyonda aqua dediğimiz yani suda çözülmüş maddeler mi var? Hem girenlerde hem ürünlerde. Baktım suda çözülmüş. Ama senin için o reaksiyonda katı bir madde var ise hepsi aqua suda çözülmüşken eğer katı bir madde varsa bu reaksiyon senin için çözünme çökelme tepkimesi olacak, unutma. Aslında bunu söylerken şunu yapmış oluyoruz. E, sodyum klorür biraz önce şurada gösterdik. Ne demiştik? İyonların ayrışıyordu. Yani sodyum ve klor iyonuna ayrışıyor. E, gümüş nitrat e, aynı şekilde gümüş ve nitrat iyonlarına ayrışıyor. Ben bunları bir kabın içine koydum, birleştirdim. E, birleştirdiğim zaman suda çözünmeyen gümüşle klor birbiriyle birleşecekler ve dibe çökecekler. E, gümüş klorür katısı oluştu. Suda çözünmediği için dipte çökelek halde kaldı. E, diğerleri zaten suda çözünüyordu. Sodyum ve nitrat aynı şekilde ayrıldı. Gümüş klorür beyaz renkli bir çökelek olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Beyaz çökelek yazalım şöyle. E, bu durumda şuna dikkat etmişsinizdir. Sodyum ve nitrat girenlerde de var, ürünlerde de var. E ben bunları yok edecek olursam, işte çünkü benden zaten bunlar suyla beraber suda çözünüyorlar. E bunlar gitti. E geriye kalan hangi kısım oldu? Bir klorum kaldı, bir gümüşüm kaldı. İşte bunlar suda çözünmeyen kısımlar. Bu ikisi birleştiği an çökelek dediğimiz gümüş klorürü oluşturuyorlar. İşte bu sizin için net iyon olmuş oluyor. Sorular içerisinde net iyonu istiyorsa çözünmeden kalan yani dibe çöken maddedir. E, e sodyumla nitrat o zaman benim için nedir? Sodyum ve nitrat benim için birer seyirci iyondur arkadaşlar.
Unutmayın, girenlerde ve ürünlerde oluşan iyonlar seyirci iyonlardır. Eğer katı madde oluşuyorsa katı maddeyi oluşturan iyonlar ise net iyonu veren kısım. Yani soruda size çözünme çökelme tepkimesini soruyorsa yapacağın tek şey şu. Maddeleri incele. Soruların içerisine baktığınız zaman soruda aqua vermiş, aqua vermiş, ürüne geldim. Aqua var ama bir tane katı madde var. İşte suda çözülmüşlerin içerisinde bir tane katı madde varsa bu olay sizin için çözünme çökelme tepkimesi olacak. Unutmuyorsunuz arkadaşlar.